Arkadaşlar, arkadaşlar hoş geldiniz. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kimseye al sat tut tavsiyesi vermiyorum. Burada söylediklerim sohbet niteliğindedir. Arkadaşlar, e, arkadaşlar Angen'de, Angen'de bugün kapanışla beraber iki yüz günlük hareketli ortalamanın altında kapattı. Yani altında, altında kapattı. Çok yakınında kapattı. E, Vava Trend'de Vava Trend'de nerede la bu? Heh. Vava Trend'deki ilk direncin altına, altına doğru geldi. İkinci direncimiz dört saatlikte. Günlükte tekrar bakacağız. Ya indikatör çok olunca telefondan zor oluyor. Hı. Eksi elli üç nokta sıfır üç yazan yer var ya, oranın altında kap, kap oranın tam yanında mı altında mı, tam yakınında kapattım. Burası da ikincisi, ikinci desteğimiz. W indikatörü eksi doksan dokuz nokta doksan dokuz otuz iki son da aşağıya gidemiyor günlükte, e, dört saatlikte. E, R S I'da bir düşen kanal çizmiştim. Bakın or gördünüz mü arkadaşlar? Tam yarın buradan tepki verecek mi bakacağız. Bir de aşağıdaki diğer, diğer desteğine, diğer desteği de yirmi dört yetmiş altı, uzaklığı zaten görüyorsunuz. Ee, şimdi bir de son kez günlükte bakalım. Yani Angen hakkında bu son videom, çünkü iki yüz günlük hareketli ortalamanın altında kapatırsa ya bu kağıt hakkında pek konuşmaya gerek yok. Ee, şimdi geldim günlüğe. Nerede la Vava Trend? Heh. Daha günlükte Vava Trend'in o çizdiğim destek noktalarına daha çok var. Ee, W indikatöründe günlükte en sondaki en aşağıdaki desteğine daha var. Ee, R S I'ye göre de düştüğü, tarihte düştüğü en, en düşük, yani daha önce Angen'in en dip noktasında R S I neredeymiş ona göre çizdim ben. Yani bu gördüğünüz fiyat Angen'in e, tarih ay, ta, ay, süreci boyunca döndüğü en düşük şey, en düşük seviyeyi ben orayı destek aldım R S I'da. Oraya zaten çok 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 var. Yani şurayı söyleyelim. Ee, Angen'in bir günlükteki iki yüz günlük ortalama fiyatını söyleyelim.
on üç doksan iki mi lan? Aynen şurada yazıyormuş. Şurada gördüğünüz, sağ tarafta gördüğünüz on üç doksan iki iki yüz günlük ortalamanın e, fiyatı. Yani arkadaşlar onun altında kapatırsa zaten, hele günlükte hareketlerini ortalamanın altında kapatırsa ben Angen'i unuturum vallahi. Angen'e bir daha bakmam çünkü hareketli ortalamanın altına indiği zaman günlerce üstüne gitmemiş. Bakın burada inmiş. Burayı şöyle hesaplayalım. Mayıs'ta inmiş. on dört Mayıs'ta inmiş. Ta Ağustos'ta çıkmış. Haziran, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos dört ay. dört ay kanala dört ay hareketli ortalamanın altına inememiş. Hareketli ortalamanın günlükte altına inerse durum kötü. Aynı şekilde dört saatlikte de bakın dört saatlikte bakın dört saatlikte önemli bak. dört saatlikte hareketli ortalamanın altına indiği zaman o da yine aynı şekilde, bakayım ne zaman inmiş. on üç Mayıs, hemen hemen günlük aralarında bir fark yok ya. O biri on beş Mayıs'tı, bu da on üç Mayıs. Bak, hemen hemen aynı ya günlükle. Aşağı yani şey, şey süreleri yok lan. Yani dört, dört saatlikte de aşağı düştüğü zaman bayağı bir altında kalmış. Yine an, bu inşallah yükselir, yoksa kötü. Aylarca bekletmiş, aylarca. Yani grafik yalan söylemez. Telefon da zor oluyor ya. Şöyle güzel bir bilgisayar olsa daha iyi bakılırdı. Bilgisayarınız, yani grafiği açın bilgisayarınız varsa, ben de telefonda bu kadar oluyor. Yani iki yüz günlük hareketli ortalamanın altına düştüğü tarihlere bakın, araştırın. iki yüz günlük ortalamanın altına indiği zaman hemen yukarı çıkmamış, yani birkaç ay beklemiş.
Bir saniye. Ben de diyorum ya niye sol tarafa doğru gidemiyor? Telefon gitmiyor. Neyse günlükte bakalım. Bir dakika gitti la şimdi ha. Gördünüz mü arkadaşlar? Yani e, iki yüz günlük hareketli ortalamanın altına indiği zaman çok uzun süre şey yapmış, yani altında kalıyor. Şuradan bakalım bir tekrar lan. Heh. Hadi. Kaçla şurası? Şuraya alsak. Heh. Aynen şuradan başlamış. Şuralarda bir yerden işte. Yaklaştı, yakınlaşamıyorum ki. Oğlum tıklayamıyorum. Ya başlayacağım ya. Arkadaşlar benden bu kadar. Gösteremiyorum. Telefon taşımıyor. Bu kadar oluyor. Ya yapmıyor. Telefon yapmıyor. Göz yani kendiniz bakın işte. Hareketli ortalamanın altına inerse durum kötü. İnşallah yarın filan yükselir. Beni izlediğiniz için, beni izlediğiniz için teşekkür ederim.